Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Ama bugün çok fazla uzun süremeyecek. otuz beş dakika falan, iki dakika falan sürebilir. Eğitim video. Aa arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Yunus. Ee, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi ben size sıkmayıp direkt ben suyun arasından karakterimi değiştireceğim. Seni bekleyin. Evet arkadaşlar, şimdi bir modlu dünyaya gireceğim. Arkadaşlar modlu dünyalar. Şimdi şurada modlu dünya var. Şimdi modlu dünyam şuradaydı. Heh. Doğa bilimci <coughs> eklentisi. Arkadaşlar ben bir dünyamda beyaz kaplan gördüm. Şunu gördüm. Aşırı güzeldi hayvan. Böyle huu, çok tatlıydı. Aşırı hatta. Neyse arkadaşlar, şimdi biz bu dünyaya gireceğim. Görürsünüz aşırı tatlı bir dünya. Şimdi e, hayatta kalma, bu da bir seri olacak. E, garip grup hayvanlarla hayatta kalma oynayacağım. Şimdi geliyoruz. Evet arkadaşlar, karşınızda infobook diye bir şey. Şunu şöyle yapıyorsunuz. Şöyle dokunuyorsunuz. Mesela buraya şöyle yapıyorduk ama. Ha bak, mesela iki kere dokunduk mu kapatıyor. Arkadaşlar paranız varsa, Minecraft paranız varsa Ee, Minecraft paranız varsa neydi bu mod hafif pahalı yani, çok bir şey olmuyor. Aa şey, aa vallahi ki şey neydi ee, o adı Iglo. Iglo var lan. Buradan altın elmayı çalabilirim. İyileştirmeyeceğim. Yapın buradaki altın elmayı çalacağım. Hadi. Uuu, deniyoruz arkadaşlar.
<laughs> Arkadaşlar hiçbir şey yok. Yarım saatlik kaldık be. Arkadaşlar zayıflık iksiri bir dakika yedi saniye. Oo, baltamız da var en azından. Baltayı da alalım. Üç burada ekmek yaparız. Hı. Ne sana ilk önce zayıflık iksiri. Çok garip bir ses. Bana da geldi zayıflık iksiri. Oo, benimki kısa onu gördüm. İyiler hadi ya. Ben yukarıda birazcık odun kıracağım arkadaşlar. Gece mi oldu acaba? Belki burada kalabilirim gece olduysa. Heh, nerede o ses? Geldi o ses be. Korktum. Arkadaşlar şu ana kadar hiç görmediyse, görmediyseniz kötü bir yerde doğduk çünkü. Bakalım. Ama vallahi ki var. Yani tüm her şey var neredeyse. Kunduz bile var. Bak. Arkadaşlar salyangoz. İşte gördüğünüz üzere. Hızlıca kıralım tüm eşyaları. Sonra da odun kırmaya gidip tüm eşyalarımızı yapalım. Evet arkadaşlar, çok var daha bitmesine videonun. Ay nerede kaldı be odun? Neyse. Ee, şimdi arkadaşlar ee, nerede? Ne oluyor lan? Oy, geyik eti çıkartabilirim. Geyik eti çıkartabilirim. Geyik eti çıkartabilirim. Ay lan git. Git. Saldırıyor lan. Saldırma lan. Git. Envanter korumada değil.
Ha, Go seti çıktı. Venison adı, Venison. Uh, çok korktum. Oh, canım iki kaldı. Çok güçlü vuruyor. Ben hiçbir şey yapamadım. Abi öyle şaşırdım. Dondum kaldım ki. Yo emin. Ekmek yapacağım bir tane. Go seti de çok doyurmuyormuş zaten. Odun kıracağım bari Go setinden net çıksın diye öldürdük. Yarım saatte çıktı ya. Bunlara saldıramam, canım doldurmasını istiyorum. Şimdi güzel bir yer bulmaya çalışıyorum arkadaşlar. Hmm. Bu. Ah tamam, sonunda karsız bir yere geldik. Vardık pardon. Ya beş saniyelik mi sürdü karsız bir yer ya? Ee, şimdi arkadaşlar şöyle biz ha arkadaşlar kanal e, neydi hedefimiz on mil, bir milyon like abone pardon abone. Ee, bu hedefimize yaklaşmak için e, daha çok uzun yolumuz var. Ama e, yavaş yavaş gelişiyoruz. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın yani. Ve like atmayı. Like atarsanız ve bildirimleri açarsanız e, hemen videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Ben bir de e, o kadar uğraşıyorum ki bu videolarıma. E, bayağı uğraşıyorum hatta arkadaşlar, siz belki bazı yerleri kestiğimde bir saniyelikte geçiyorsunuz, atlıyorsunuz ama aslında e, ben orada yarım saatimi falan harcıyorum. O yüzden bayağı çok uğraşıyorum. Ay, suya düştük neyse arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ilk önce ev gibi bir şey yapmamız gerek. Şimdi aa, tohum. Tohum nasıl olur? Tamam, buraya şimdi ilk önce odundan bir ev yapacağım. altmış dört tane yapabilirim. Küçük minimalist bir ev yapacağım ama. O yüzden şimdi de şöyle Ay neden böyle renk çıkıyor? Sonra da koyu renk çıkması gerek. Böyle.
Anne ya yunus.
Evet arkadaşlar. Aile evinde kaldığım için abim anneme sesleniyor. Yani arada annemlerin sesleri gelirse pardon. Ee, şimdi <laughs> evimizi de yaptık. İçinde tasarladık mıydı? Bugünlük video bu kadar olacak. Yani bitecek. Ay çok az kaldı ya. Tamam ama bitti. altmış dört odunu boşa harcadık. Ama bazı yerleri ben altmış dörtten fazla odunlarla yapıyorum. yetmiş dört falan odun. üç üç stack falan. Yok üç stack değil. üç stack kalas kullanıyorum. Yok şu küçüğü falan. Ya da e, onları çeviriyorum, ondan sonra bazı evler yapıyorum. Böyle büyük kalıyor ki. Hmm. Bu kadar yeterlidir inşallah. Hemen hızlıca her yeri tamamladık. Zaten gece oluyor yavaş yavaş da. Evet. Uyuyalım. Yeniden doğru noktamız ayarlansın.
Şimdi ben taş kırıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Hadi görüşürüz.